Bulunduğumuz yerde şu an rüzgar esmemesine rağmen, dalga boyutunun düşük olmasına rağmen açıklara esen denizin, e, rüzgarın dalgaları düşüyor. Şu an bulunduğumuz yer e, Melenağzı'nın Mendirek yani liman ucundan takribi beş yüz metre var. Soluğanları yani denizleri içeri giriyor. Buralarda hep iskelelerimizi parçaladı. Geceden beri hiç uyku uyumadık. Teknelerimizin başında bekliyoruz. Zararımız var ama çok şükür yüksek boyutta değil.